Merhabalar. Bu eğitim videomuzda toptancılar sayfamızın nasıl kullanıldığı ile ilgili genel bir bilgi vermeye çalışacağım. Toptancı sayfamızda sol alt tarafta gördüğünüz gibi toptancı listemiz bulunuyor. Daha önce bir A toptancımız vardı. Biz de daha sonra ürün girişi yaparken deneme toptancısı eklemiştik. Eklediğimiz bu toptancılar gördüğünüz gibi listede görünüyor. Buradan ekleyeceğimiz her toptancı bu listede görünecektir. Toptancılarla ilgili işlem yapacaksak listede işlem yapacağımız toptancıyı seçiyoruz. İstersek toptancı arama bölümünden toptancımızı filtreleyebiliriz de. Örneğin deneme toptancısı diyelim. Gördüğünüz gibi daha önce bu toptancı ile ilgili girdiğimiz bilgiler önümüze geldi. Bu toptancımızın hesap detayına bir bakalım. Hesap detayında gördüğünüz gibi iki tane tablomuz bulunuyor. Alt tarafta toptancıdan aldığımız ürünlerin listesi, tarihi ve miktarı bulunuyor. Bu toptancımızdan gördüğünüz gibi Eti Cango ürünümüzü tanıtırken 10 tane almıştık. Daha sonra 5 tane aldık ve en sonunda 3 tane daha almıştık. Bu ürünlerin toplamı 22,50 lira yapmıştı. Gördüğünüz gibi programımız 22,50 TL'yi toptancımıza borç olarak ekledi. Ve bunu da borç tablosuna ürün alışı olarak kaydetti. Bu toptancıya ödeme yapmamız gerektiğinde buradaki toptancıya ödeme yap butonunu kullanıyoruz. Çıkan menüde toptancı adı ve borç bilgisi önümüze gelecek. Toptancımıza kaç lira ödeyeceksek buradan ödeme tutarını giriyoruz. Bu toptancıya 10 lira ödeyelim. Bu ödeme ile ilgili açıklama varsa onu yazıyoruz. Burası boşta kalabilir. Daha sonra ödeme şeklinde işaretleyip onayla butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi 22,50 liralık bir borcumuz vardı. 10 TL ödedik ve toplamda 12,50 liralık bir borcumuz kaldı. Eğer toptancı borcuna ekleme yapmak istiyorsak buradaki toptancı borcuna ekleme yap butonunu kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi toptancı ödeme yap menüsünde olduğu gibi yine toptancı adı ve borç bilgisi önümüze gelecek. Eklenecek tutar kısmına kaç TL borç ekleyeceksek onu yazıyoruz. 100 TL diyelim. Açıklama kısmına hangi sebepten borç ekleyeceksek onu yazıyoruz. Örneğin elden alınan para diyelim.
Bu kısım boşta kalabilir. Daha sonra yine onayla butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi toptancıya 12,50 liralık borcumuz vardı. Toptancı borcuna 100 lira daha ekledik ve toplamda 112,50 liralık yeni borcumuz oluştu. Toptancılar sayfamızda toptancı seçtikten sonra toptancıya ödeme yapmak veya toptancı borcuna ekleme yapmak için yine bu butonları kullanabiliriz. Sayfamızın sağ alt köşesinde butonlar var. Toptancı ekle butonumuzdan yeni bir toptancı ekleyebiliyoruz. Toptancı adını ve diğer girmek istediğimiz bilgileri doldurduktan sonra kaydet tuşuna bastığımızda listemizde yeni bir toptancımız daha olacaktır. Toptancı bilgilerini düzenle butonumuzdan seçili olan toptancının bilgilerini düzenleyebiliriz. Bu sayfada eksik toptancı bilgilerini tamamlayabilir veya değişmiş bilgiler varsa onları yeniden güncelleyebiliriz. Toptancı sil butonumuzdan seçili olan toptancımızı silebiliriz. Toptancı borç listesi butonuna bastığımızda ise önümüze daha önce kaydetmiş olduğumuz bütün toptancıların listesi gelecektir. Listemizi ada göre veya borç miktarına göre sıralayabiliriz. Sol alt bölümde borcu sıfır olanlar da listelensin seçeneğini kaldırırsak sadece borçlu olduğumuz toptancılar listelenecektir. Borcu sıfır olanlar da listelensin seçeneğini işaretlersek, borcu sıfır olanlar da dahil olmak üzere bütün toptancılarımızı listelemiş oluyoruz. Bu tabloyu istersek Excel'e aktarabiliriz. Gördüğünüz gibi toptancı listemiz Excel'e aktarıldı. Yine en alt kısımda bütün toptancılara olan borcumuzu görüntüleyebiliyoruz.